Merhaba dostlar, ben Görkem. Bugün Dead by Daylight'in 3. bölümüne karşınızdayım. Bugün Huntress oynayacağım ve 1 ve 2. bölümündeki o stok zamanı bayağı geçti. Yani şu anda çoğu katilim bitiyor. Şu anda çoğu katilim bitiyor, görüyorsunuz. Oyunu da bayağıdır oynamıyordum. Dedim bir 3. bölümünü çekelim. İlk iki bölümden istediğim verim alamasam da olsun. İlk perküm avcının innisi. Bu bir efsun arkadaşlar. Oyun içinde kırılabiliyor. Kurbanlar iyileştirme sırasında becerilerimizi tutturamazsa %6 gerileme oluyor. Burada 1 ile 4 nişanda beceri sesi arasındaki süre azalıyor. 5 nişana ulaştığımızda da artık direkt pat diye ekranlarına çıkıyor. Hiçbir şekilde bir ses vesaire gelmiyor. İkinci perk ise av tutkusu arkadaşlar. Tespit edilemiyoruz. Yani bizim haremizi ve bu dehşet alanımızı komple saklıyor. Ve 40 saniye boyunca bulunmuş oluyor. Üçüncü perk ise arkadaşlar kan yankısı. Onini perk'ü. Bir kurbanı eğer kancaya asarsam diğer bütün kurbanlar kan kaybı ve bitkinlik durumu altına giriyorlar. 30 saniyeliğine. Sonda olmazsa olmaz olarak düşündüm. Kanlı kasap perk'ü arkadaşlar. Normal saldırımda eğer birisini yaralarsam 90 saniye boyunca kan kaybı ve ağır durum yaraları etkisine giriyor. Ve kan kaybının sebep olduğu iyileşme ilerlemesi de %25 artıyor burada. Yani iyice oyunu yavaşlatıyoruz. Şimdi gelelim eklentilerimize. Birincisi köy göçüren zehri. Baltaları 60 saniye boyunca körlük durum etkisine sokuyor. Bu da hiçbir şekilde hare vesaire göremiyor. Normalde takım arkadaşlarınızı vesaire görebiliyorsunuz kurbanken. Şimdi gelelim ikinci eklentimize. Lekeli baş eklentisi. Vurulan hedef 80 saniye boyunca ağır yaralı ve kan kaybı durumunun etkisine giriyor. Yani birinci perk'e benzer. Ama bu birinci saldırımızda, yani normal şekilde baltayla vurursam, burada da baltayı fırlattığımda bu etki altına giriyorlar. Evet dostlar, şimdi geldi adamıza. Avınız Mori. Maç içinde kimi iki kere asarsam üçüncüde ben kendimi öldürebilirim. Asmama gerek olmuyor. Direkt yerde. Şöyle başlayalım maça. Biri daha perk attı ama onunkini göstermedi. Sadece benim mori perk'ümü gösterdi arkadaşlar. Evet, Raccoon City geldi. Biraz kapalı bir harita bizim için bir tık zor olacak. Önce bir touchpad'imi kapatayım. Tamamdır. Şöyle bir jenleri ufak ufak bir gezelim bakalım. Neredeler? Bir görelim. Evet, gördük. Güzel.
Tamam. Bu arada arkadaşlar oyunu bayağıdır girmiyorum. Bir hata falan yaparsam birazdan mazur görmenizi sizden isteyeceğim. Normalde bu kadar kovalamazdım birini ama. Aa, tutmuyor balta. En sonunda tutturduk baltayı ya. Bize harita tur attırdı. Hemen şöyle seni bir asalım. Gel. Bu jen de var. Tamam, güzel. Bir jen hemen bitti. Ha, tamam. Kovalanmak istiyor da kovalamayacağım onu. Şurada bir dolapları hatırladığım yerlere gitmek istiyorum ama. Ulan salak, ben seni <laughs> görmemiştim bile. Evet, şimdi gelecek arkadaşlar bizi kör etme. Şöyle yukarı bakıyorum. Yukarı ve aşağı bakarsanız zaten kör olmuyorsunuz. Ama yukarı bakmak genelde daha garanti. Çok güzel denk geldi. Yani bu oyunun yaptığı şey bayağı. Allah Allah. O işe yaramaz ki ama yani. Ama eğer timing gelse çıldırdım burada. Ne yaptı orada? Palet mi açtı? Bir şey yaptı. He, şey patlatmış. Duyuyorum. Duyuyorum. Sesini duyuyorum.
Tamam, çok güzel. Tam böyle benim istediğim yerlere gitti. Bitirmiyorlar ama yine de vuracağım. Onlar da bilirim düştüm. Biraz daha içeri doğru kaçsınlar. Bırakıyorum. Bırakıyorum. Ha, yaktı canım. Çok kötü yere koştum biliyor musun? Tamam, bir şey fark etmez. Daha da yakınlaştım. Bunu kendini koruyacaklarını düşünüyoruz. Sen ne bekliyorsun? Çok güzel. İkisini baydım arka arkaya. Buraya net birisi gelecek zaten şimdi. Buralarda bir yerde dolap var mı? Ne yapıyor lan bu? Ama böyle bir şey hiç gerek yoktu ki. Ya, ebenizin. Oo, yılanmalar var. Ah lan. Oo, iyi doğup. Çok iyi doğup. Çok iyi yaptın kendi buraya getirerek.
Şimdi bundan sonrasında maçı sluglamaya oynayacağım arkadaşlar. Yani diğerlerini yerde bırakıp diğerine koşacağım. Ki bu maçı 4 kill ile bitirmeyi düşünüyorum. Taktik genelde satıyor ki sağda şu anda. Çok güzel. Diğeri de arkamda. İndir bakalım. İndirsin şu paleti, ne yapacak? Oo, bak bu sefer tutturdu. Tamam. Mantıklı. Mantıklı. Ama ben o körü boş geçmem. Şimdi bunu öldürmeyeceğim. Bunu ortaya doğru taşıyacağım. Biraz. Jiggle atmasını da istemiyorum. Buraya bir yere atacağım bunu. Arkadaşı gelip alsın. İsteğim o. Arkadaşı olmazsa en son gidip mol atarım. Ki şu anda kendi yerini belli etti mesela. Çok enteresan bir şey yaptım. Oo, maçı salıyor. Çok güzel. Tamam. Burayı şöyle kapatalım. Oo, ayağa kalktı. Tamam, çok iyi. İşte katil biraz hızlı olsa. İşte kapının kapalı kalırsa eğer daha çok puan kazanıyoruz. Çok iyi maç. İşte böyle. Son 2-1. Son 2 mi? Bir cehennemde güzel tuttuk maçı. Ve 4 tane mor arkadaşlar. İşte böyle Huntress. Bayağı zorlu maç yani. GG'mizi yazalım. Evet dostlar. Şimdi dediğim gibi yeni bir setle başlayacağız. Ben bu araları yine keseceğim. Sen en son seti yaptıktan sonra sana anlattığım kısmı göreceksin. Hadi bakalım.
Bu arada bazı perkleri kullanabilirim. Tamamdır. Biraz level bastım. Gördüğünüz gibi zaten 300 binden yaklaşık 170 bine falan düştü kan puanım. Şimdi buradan bu bir önceki maçın setiydi. Şimdi yeni maça bir set yapalım. Evet dostlar. Şimdi perkleri anlatacağım. Yaptım şeylerimi. Yeni set falan. Şimdi birincisi ceza kancası. 4 tane rastgele kanca ceza kancası oluyor. Bunları beyaz hareyle görebiliyoruz maç içindeyken. Eğer buraya kurban asarsak biz 24 metreden çıktığımız zaman, yani o kurbandan uzaklaşırsak 24 metre, %20 daha hızlı mahluk ilerlemesi oluyor. Bu da yani normalde 1 dakikada veya da 2 dakikada ölen birisi artık %20 daha hızlı ölmeye başlıyor. Oradaki yani struggle ve ölme çizgileri daha hızlı doluyor. Evet, şimdi de ikinci perkümüz var. Çivili tabut. Dolapları %30 daha hızlı açıyoruz. Dolaptan çıkanlar zayıf durum etkisine maruz kalıyorlar ve çığlık atıyorlar. 4 saniye boyunca da bu kişileri görebiliyoruz. Evet, bu gene aynı. Yeni bir Efsun. Avcının ninnisi perkü. Geçen maçta kullanmıştık. Yine anlatmayacağım. Diğeri de kanlı kasap. Bunu da anlatmayacağım. Zaten diğer maç anlatmıştım. Şimdi eklentilerde de yeni komple değiştirdiğim için seti bunları da değiştireyim dedim. Şimdi bu sefer artık baltayla vurduğum zaman birisine, baltayı fırlattığım zaman 10 saniye boyunca aciz duruma giriyor. Yani adeta hiçbir şey yapamıyor. 10 saniyeliğine o adamı resmen oyundan atmış gibi oluyoruz. Diğeri de piyade kemeri. Bu da balta vuruşu bize %3 daha fazla sürat veriyor. Yaklaşık normal katil hızına çıkabiliriz yani. Normalde Huntress bir tık daha yavaştır. Adak olarak da bu sefer adak koruması verdim. Morim vesaire zaten bitti. Bu harita atılan bütün adakları bir anda reddediyor. Evet, sevdiğim bir harita geldi. Biraz zor ama. Ölü itibarı. Bak salakların kazandığı puana bakın bak. Çarpı 2 şey var. Bu gerizekalılar sadece 10.000 puan alabilirler. Yani bu maçı saymayacağım yüksek ihtimalle. Çünkü çok çok hızlı bitti maç. Aşırı hızlı bitti. Aynı perklerle bir maç daha gireceğiz. Az önceki maç neydi arkadaşlar? Yani adamlar sanki speedrun yaptılar. Bir önceki maçı eğer kesmeden bile atsam yüksek ihtimalle 5 dakika falan olur.
Ya bu adam var ya. Adam gibi adam. %100 fiyatmış. Haritayla ilgili hiçbir şey yok. Hiçbir yorum yapmayacağım. Adamda da o var. Ama sakat de bağırmıyor. Öyle bir avantajı oluyor. Görmemiş rp. Görmemiş rp mi? Görmedik arkadaşlar. Siz de görmediniz. Ben de görmedim. Yalan söylemeyin. Dur bakalım. Bir M1 kovalayalım bunu. Çok iyi bu arada. Karşıdakinin değerini gösterdi bana. Takımın jenerasçısı bu galiba. Bak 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 bak. İki kişi burada oturmuş jen yapıyorlar. Ne kadar terbiyesizce. Çığlık atma sen, gel bakalım. Sorun yok, M1 kovalayacağım. Allah Allah. Kovalamıyorum seni, git ya. Oyunda bak böyle işte öyle maç kazandım ya bir tane. Bir tane maç kazandım ya. Öyle yaptım diye şimdi karşıya hayatsızları veriyor yani. Artık oyun yapımcıdan daha iyi bilenleri veriyor karşıya şu an. Çüş. Baltayı görsen öyle manevra yapmasından. Gerizekalı ne bağırıyor? Ulan. Yani gerizekalı yiyeceğim ben de onu. Salak. Ulan sakal gel sen de buraya.
Bunu da asarsam güzel olur. Ama hemen burada ceza kancasına asalım. Son bir jen kaldı artık yani jen yapmayın bir. Arkamdan koşu koşu gitti arkadaşına. Problem yok. Dönelim. Gel. Gel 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 gel. Abi güzel. Bak nasıl olduysa kurtuldu oradan. Ya nasıl olduysa değil. Direkt arkadaşı gitmiş yalnız çünkü. 2-2 takım mı acaba? Sanırım bu iki kişi takım. Ben de aldırırım onu sana. Hayır hayır. Tut tut şimdi tut. Tut tut tut. Mesela şu an son bir. Şu an ben bir istek chase atıyorum. Diğer iki kişi de hayvan gibi yüksek ihtimal. Şu anda jen rush'tı. Görün bu ikisi yüksek ihtimal maç sonunda bana t-bag atacak. İyi, iyi izleyin. Çok iyi izleyin.
Allah Allah. Sinirleniyorum ya. Adam bir anda puf oldu gitti. Sen ne geziyorsun orada? İyi taktik. Hay Allah. Mal. Sen milleti sevledin. Bakalım seni kim sevleyecek? Görelim. Ha, birbirlerini giriyorlar. Okey. İyileşin iyileşin. Aa bak. İyi, iyi kaçtı, iyi kaçtı. Sakat kurtulma. Yeter. Gel gel. Tamam. O kadar toksiklik yaptınız. O kadar dalga geçtiniz. Ama bu bir önceki Janaşi'de bizim için acısı olsun.
Son bir jene kadar çok hayvansı bir rush geldi. Bakar mısınız? 32 tier. 43 tier. Dostlar maç başında 3 maç oynayacağız dedim de. 2 maç da bence şu anda gayet yeterli. Videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.